İstanbul deyince aklıma Yahya Kemal gelirdi bir eyyam. Şimdi Orhan Veli gelir. Deminden beri dilimin ucundasın Orhan Veli. Deminden beri senin tadın, senin tuzun, senin şiirin, senin yüzün. Yaralı bir güvercin misali başımın üstünde dolanır durur. Gelir, sessizce konar bu şiirin bir yerine. Neresine mi arayan bulur, erbabı bilir. Deli eder insanı bu şehir, deli. Kadehlerin çınlasın Orhan Veli. Burgaz adasında kıyıda bir çakıl taşı seslenir. Mavi gözlü bir çocuk büyür de döne döne. Mavi gözlü bir ihtiyar balıkçı gencelir, küçülür. İkisi bir boya geldi mi sait kesilirler. Bütün İstanbul'u dolaşırlar el ele, baş başa. Ana avrat küfrederler uçan kuşa, eşe dosta. Sivriada'da da martı yumurtası toparlar çilli çilli. Ziba mahallesinde gece yarısı, sabaha Galata'dan geçer yolları, maytaba alacakları tutar kahvede zararsız bir deliyi. Ula Hasan derler, gazeteyi ters tutaysun. Çaktırmadan gazetesini tutuştururlar fakirin. Sonra oturup sessizce ağlarlar. İşte İstanbul deyince aklıma Sait Faik gelir. Taşında, toprağında, suyunda, fakir fukaranın yanı başında bir kalem, bir yürek bilendikçe bilenir. Kıldan ince, kıldan, kılıçtan keskin. Hep iyiden, güzelden yana, hep kimsesizlerin. İstanbul deyince aklıma Said'in son yılları gelir. Ey Allah'ım, en güzel çağında Said'e 4-5 yıl ömrün kaldı denir.
Said Said olur da nasıl dayanır? Mavi gözlü çocuk boş verir ölüm haberine. İhtiyar balıkçı pis pis düşünür. Bir zehir yeşilidir açılır. Bir yeşil ki ciğerine işler adamın. Bir yeşil ki kasıp kavurur. Küçük mavi gözlü çocuk, ihtiyar balıkçı ve dilimize bulaşan zehir yeşili. İstanbul çalkalandıkça bu denizlerde dipdiri. Dilimiz yaşadıkça yaşasın Said'in şiiri. İstanbul deyince aklıma Sabiyen boynundan büyük bir demetle Sarıyer'den gelir, Pendik'ten gelir. Bahar nereden gelirse velhasıl Sabiyem oradan gelir. Ne delidir ne divane, aslını ararsan çingenedir çingene. Tepeden tırnağa güneştir, topraktır, anadır, analar içinde bir tanedir. Biri sırtında, biri memesinde, biri karnında, karnı her daim burnundadır. Canını mendil gibi takar dişine, yürekten bir şeyle katar işine. Bir ucundan girer şehrin ötekinden çıkar. Alçak gönüllüdür Sabiyem, hem maşa satar hem göbek atar. Ve bir çeyrek güzelim der. Neyse halin o çıksın falin. Canı çıkar Sabiye'min, falı çıkmaz. Sonra anlatır dün gece başına gelenleri. Görürüm üryamda bir sarı yılan. Cenabet uğraşır durur benim ilen. Uyanır bakarım benim bebelere. Yatağın ucuna kaymış, ayağımın parmaklarını emer. İstanbul deyince aklıma bir basma fabrikası gelir. Duvarları uzun, masaları uzun, sobaları uzun, dal gibi dalyan gibi kızlar çalışır bütün gün ayakta. Kan ter içinde mahzun.
Yüzleri uzun, elleri uzun, günleri uzun. Fabrikada pencereler tavana yakın. Alt topuklu beyaz kızlar, dalga geçmeyin. Dışarıda ağaçlar dizi dizi. Duvarlar, duvarlar, uzun duvarlar. Niçin ağaçlardan ayırdınız bizi? Dışarıda tarlalar turuncu, asfalt mosmor. Dışarıda, dışarıda, dışarıda. Mevsim gürül gürül akıp gidiyor. 19 yaşında Eyüplü Gülsüm. Dalmış beyaz köpüklü akışına ipeklileri. Kötü kötü düşünüyor. İpeğin akışına doyum olmaz. Ama gel gör ki ipekli eprimeden oğlana don olmaz. Bir top Amerikan bezi, sakız gibi beyaz, bir top Amerikandan neler çıkmaz. Perdeler, yatak çarşafları, çoluğa çocuğa çamaşır, sakız gibi ağarmış bir top Amerikan bezi, Gülsüm'ün gözleri kamaşır. Üçüncü oğlanı doğururken Gülsüm, bir top Amerikan'a hasret, sizlere ömür. Gülsümlerin sürüsüne bereket, yerine bir Gülsümcük bulunur elbet. Gider Gülsüm, gelir Gülsüm, Azrail ettiğin bulsun. İstanbul deyince aklıma ağzına kadar soğan yüklü bir taka gelir. Sülyen kırmızısı üstüne zehir gibi yeşil. Samsun'dan, Sürmene'den, Sinop'tan. Yaz demez, kış demez, mutlaka gelir. Kirli yelkeninde yeni bir yama, demirinin pası gelir dilime. Nabzımda duyarım motorunun hızını, canımın içine sokasım gelir. İri kalçaları, pullu deniz kızını. İstanbul deyince aklıma takalar gelir. Alçak gönüllü kalender, ya pelengi deryadır atları, ya şimşiri zafer.
İstanbul deyince aklıma Koca Sinan gelir. On parmağı, on ulu çınar gibi her yandan yükselir. Sonra gecekondular gelir ardı sıra. İsli, paslı, yetim. Ey benim dev memesinde cüceler emziren acayip memleketi, memleketi. Ey İstanbul deyince aklıma, aklıma.